Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine Mardin Kızıltepe'de dernek başkanımız Mehmet Nur Hakiz Zalim Kuşu'nun yanına gelmişiz. Kendine birkaç tane kuş ayırmıştı. Bunları kümesine getirip kümesinde elektrik olmadığı için kuşlarımızı aldık elə getirdik buraya ve burada elə ışıkta kuşlarımızı bir görsünler, bir tanısınlar. Ne nedir, kimden aldığımızı bilsinler. Bu hayvanın baş kanadı eksiktir. Bu uçmuş olan değil.
Bu uçmuş, her şeyini yapmış, 5-6 yaşında bir dişidir.
Evet. 6 yaşında.
Ha, zaten sen hatırın olmasaydı gerçekten söylüyorum, ben bu kuşları kendime bırakacaktım.
Maş.
Sen ısrarladın.
Evet.
Sen bence yerinde olsan ben bu kuşları beslerim, kimseye de vermem, satmam ben bu kuşları.
Değil.
Satılacak kuş değildir Emin abi.
Vallahi güzel kuştur.
Bak gerçekten parayla alınacak kuş değildirler ha.
Allah var. Allah var. Çok güzel bir takımdır.
Ha, parayla alınacak kuş değildirler.
Ayrı bir yere
Bırak abi, aynı buraya bırak, buraya.
böyle bir bırakayım. Öyle güzel bir takım, böyle mavi benekli. Böyle maşallah gerçekten de öyle güzel bir takım.
Gerçekten beslenir cinstendir.
Evet.
Yani kolay kolay nadide bulunan cinslerdendir abi.
Bizim zalim kuşçu kendisi de normal öyle derneği vardır.
Vallahi kendime bırakmıştım. Ha.
Onların da dernekleri var. Bunları kendine öyle bulmuş, kendine öyle hoşuna gitmiş. Abi kuşları kendine ayırmış. Valla ben de geldim baktım güzeldirler. Dedim ver bana, sağ olsun. Öyle beni kırmadı verdi.
Ya senin şerefin var, seni mi kıracağım ya?
Evet, eyvallah Mehmet.
Seni mi kıracağım ya?
Eyvallah baba cansın.
Emin Yahşi gelmiş buraya kadar. Gel gelelim en güzel noktaya.
Teşekkür ederim.
Şimdi bu kuşu ben seyrettim kendi gözlerimle.
Evet. Doğrudur.
Gittim arkadaşımın yanındaydı. Yavru üzerinde. Bak eke kuştur ha.
Ya.
2-3 defa da kanadı alınmış yavrusu.
Sahibi sanki dedi yavrusu bir gün önce ölmüştü.
Heh, bir gün önce öldü yavrusu.
Evet.
Şimdi bu kuş seyrettim. Bu kuş gelip o gün taklasız indi. Sahibi dedi ki bana, dedi kardeşim benim kuşum taklasız hayatta inmiyordu.
Evet.
Ama niye taklasız indi?
Evet.
Ben de bile hayret ettim. O gün sinirlendi, bu kuşu ondan aldı. Emin abi bu kuş benim gözümün önünde taklasız indi.
Doğrudur. Evet.
Ama ben sana taklasız olarak veriyorum. Sahibi etki etmiyor dedi, bu kuş taklasız hayatta inmiyor, kabul etmiyordu.
Sen benim yanımdan sahibini aradın.
Ha, ha. Ben aradım abi.
Sahibi yemin içti dedi ilk sefer senin geldiğin zaman bu kuş taklasız inmiş.
Ha, beni de başkasıyla karşı dedi artık sen dama gelme.
Evet. Evet.
Dedi.
Taklasız inmiş diye sinirlenip kuşu vermiş.
Ha. Ha vallahi. Bir de tüyde bir hayvan.
Kuşu böyle yarım metrelerden alan bir kuştur.
Abi yarım metre, yarım metre.
Böyle ayağında da zaten sahibinin kendi de markası vardır.
Seferleri de güzel Amin abi. Ha.
Kaç sefer yaptı Mehmet'im?
16 sefer yaptı abi.
16 sefer yaptı.
Ha.
Böyle direkt mi geldi indi, perdahlayarak mı indi?
Abi vallahi ferdahlamadı abi. Direkt geldi indi kuş. Zaten şok oldu, şok oldu.
Evet.
Dedi bu kuş nasıl böyle iner?
Evet.
2-3 taklanın altına inmez bu kuş. Ama kuş bayağı da onda uçtu ha Emin abi.
Evet. Ha, öyle onda uçtu.
Bayağı da uçtu. Gerçekten bayağı tepe kuş tepe.
Evet. Hiç tepletmeme gerek yoktur.
Yani kuş. Ha.
Bu zaten adı zaten sahibi bir o gün taklasız inmiş.
Yol numarası bile her şeyi ayağındadır.
Evet. Ben zaten hani olduğu gibi de göstereceğim. Olduğu gibi de çekeceğim.
Tabi ben şahit oldum, Mehmet Nur onu aradı. Vallahi adam dedi ilk sefer o gelmiş diye mi oldu? Artık kuşun niye taklasız indi? Ben de bilmiyorum. Şoklara girmiş, kuşu kesecekmiş, sinirlenmiş.
Ben de şok oldum. Ya vallahi abi.
Mehmet Nur da demiş bir bana.
Ben alıyorum.
O da almış.
Vallahi ben de kendime dişiyle ne atacaktım?
Bu da öyle bir beyazımızdır.
Ha.
Da bugün taklasız inmiş. İnşallah getirdiği yerde taklalı iner. Alan kendine uçurur. Büyük bir kuştur yani.
Abi en azından 3 yaşında bu.
Şimdi 3 yaşında belki fazladır da eksik de değil.
Evet evet. Yok yok.
Yani bugüne kadar adam diyor ki ilk sefer taklasız inmiş.
Büyük gösteriyor ama 3 yaşında.
Yine 3 yaşında da taklasız da inmişse normaldir. Şimdiki kuşlar 3 ay dayanmıyor.
Aynen öyle abim benim.
Bu kuş bu yaşına kadar yine dayanmışsa yine helal olsun. Bu Emrah'ın kuşuydu.
Ha abi.
Evet.
Az önce Irak'ta görüştük onunla. Ha.
Irak'ta görüştük aynen.
Evet. Abim benim bu kuş da altından bir dakika dişisini çıkarayım abim benim sana.
Biz bunları daha önce Emrah'ın kümesine gidip Emrah'ın kümesinden getirdiğimiz kuşların soyundan olan kuşlardır.
Soyundandır abim benim.
Bu onların yavrularıdır. O zaman biz kümesi getirirken Mehmet Nur da bunları hediye mahiyetinde ona verildi.
Ha, ben kendim ha.
Bunun babası kaç sefer, kaç yerde uçmuştu Mehmet Nur?
Abi. Bunun babası baya her yerde uçtu.
O büyük şenli erkekti.
Alan da hep yavru tutuyordu, bırakmadı. Havada onu bırakmıyorlardı. Hepsi damızlığa ayırıyordu onu. Bu kuş çok güzel bir kuştur.
Evet.
Soyu da güzel, annesi de çok güzel bir kuştu, hatırlıyorsun, maviydi.
Evet.
Çok muhteşem bir kuştu.
Annesi de maviydi.
Ha, bu da anneden kardeştir ama babadan değil.
Aynen. Evet. Anneleri birdir.
Ha, anneleri birdir. Ha.
Anneleri birdir.
Çok muazzam bir dişidir, bebek yüzü dediğimiz dişilerdendir. Bu da yarıda sökük, bu uçmamış.
Evet. O yarıda söküktür.
Ha, bu yarıda sökük, o uçmamış.
Bunlar da böyle güzel bir takım beyler Emrah'ın kuşudur. O daha önce biz villaya gidip onun kuşlarını aldığımız Emrah arkadaşımızın kuşudur.
Evet.
Sahibi şu an kendisi Irak'tadır.
Irak'ta. Evet.
Aynen.
Al abim benim bunu.
Bunlar buna da bebek yüzlü lakabı taktıkları dişi böyle çok güzel bir takım da bunlar öyle bir takımdır.
Bebek yüzü lakapları. Evet.
O beyazımız bir tektir.
Evet abi. Evet. Abim benim şimdi gelelim hani o üstüne durduğum sırrı sana söyledim. Bunu ben kendime almıştım.
Evet. O odanın içinde ayrı tuttuğun kuştur.
O ayrı ayrı tuttuğum kuş. Evet. Evet. Bu erkek abi dişisini ben çıkarayım sana abim benim. Kardeşler dişisi abim benim. Karıştırmayalım.
Evet.
Karıştırmayalım abim benim. Biz onları bir teyit edelim.
Maşallah. Güzel bir erkektir.
Abim benim. Abim benim 6 saatin üstünde altında uçmaz bu kuş.
6 saati.
Bak abim benim. 2 kanadı kalmış abim benim. 3, pardon 4 kanadı bunun kalmış.
Evet.
Burada da 4. Abim benim bu kuşun toptan sonra eminim çok çok güzel kuş olacak.
Evet.
Saatini de indirecek, güzel de gelecek.
Evet.
Bu kuş hazır kuştur abim benim.
Bunlar gençliğinde başladığında çok uzun uçuyorlar.
Evet evet.
Yekeleştiğinde biraz sahiplerini indiriyorlar.
Erkenleştiğinde biraz daha. Şu anda yemlidir, tepresem onu biraz kendini şey yapar, çok yemlidir abi.
Evet.
Benim bu erkeğin önünde güzel icraat tutar.
Evet.
Erkek çok muazzam bir kuştur.
Güzel bir kuştur.
Emin ol, sen emin olmasaydın sana vermezdim.
Evet. <laughs> Eyvallah.
Ha.
Eyvallah kardeşim.
Nereden yakaladın beni ben de bilmiyorum yok.
Evet.
<laughs> Beni yolda indirdin abim benim.
Emeğine, yüreğine sağlık olsun.
Ha.
Valla o devran Erol ona bize uğrayalım.
Ha.
Eyvallah.
Abim hayrını gör inşallah, bunlar çok kaliteli kuş.
Eyvallah. Eyvallah.
Abim benim.
Bu mesela 5-6 saat uçabiliyor, 4-5 saat diyelim biz.
Emin abi bir şey söyleyeyim mi sana şimdi?
Evet. Evet.
Şimdiki merakçı arkadaşlarımız gerçekten kuştan anlamayan arkadaşlarımızdır. İlerleme yok abi, sürekli gerileme var bunlarda.
Doğrudur.
Ben bir merakçı olsam bu kuşu uçursam, dünya bozulsa ben bu kuşu çıkarıp satmam. Niye abim benim?
Evet.
Çünkü kuyruğu daha kurumamış, daha kendini düzeltmemiş kuş, ekeleşmemiş kuş.
Evet. Evet.
Bak bu kuşlar niye satıyorsun bu kuşu 6 saat havada kalıyor?
Aynen. Evet.
6 saat kalsın kardeşim. Uçur kuşun gitti. Ekeledikten sonra kuşun devam edersin.
Tabii.
Ettirmiyorlar abim benim. İşte burada bu yüzden biz çok kaybediyoruz abim benim.
Doğrudur.
Çok.
Doğrudur.
Şimdi abim benim güzel nadide mavi güvercinlerden abim benim. Bu erkek
Bu mavi bir demedim mesela kaç metre yapabiliyor bir Mehmet'in?
abim benim bol taklalıdır.
Bol taklalı.
Bol takla. Kanat sesiyle çıktığı zaman cam gibi.
Takla çoktur.
Böyle kırık camlar gibi. Tak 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 tak. Böyle muazzam çıkıyor.
Evet.
Seridirler abi.
Tane tane öyle.
Seridir.
Evet.
Ha. O kuşlar zaten bir tane kardeşi daha var, şimdi ben sana sergileyeceğim.
Evet, bir tane daha dişi kardeşi var o.
Abim bunlar erkek uçmuş.
Evet.
Erkek İsmail amcamın kuşlarındandır. İsmail abimizdir burada.
İsmail amca. Evet.
Kendisi muazzam bir kuşçudur. Bunu ben kendisinden aldım dişisiyle beraber. Kendime ben besleyeceğim.
Evet.
Bunları da sen zor yerden çıkardın abim benim.
Evet, valla zor yerden çıkardım bu takımı da öyle yerde de öyle bir göstermek da istiyorum.
Ha, bunları da zor yerden çıkardın abim. Çok muazzam bir kuşlardır abim benim. Abim benim yemlidir abim benim. Kuş yemlidir.
Evet.
Yemlidir abim benim. Yemli olmasa inan ki çok çok muazzam bir kuştur abim benim.
Maşallah. Evet, maşallah bu da boğazına aynen yemidir dedim öyle yok.
Yemlidir abim benim. İkisi de yemlidir.
Böyle bir yere bırakayım.
Ha. Abim benim.
Böyle şey onu böyle bir yerde bu takımı da öyle bir göstersin. Maşallah. Böyle güzel.
Özellikle birbirinin önünde giden kuşlar abim benim.
Evet. Emeğine sağlık olsun.
Denenmiş abim benim.
Eyvallah. Aha, o da kalktı.
Abim benim ben tutarım. Ben onu tutarım abi. O da
Onu da yakalarız.
abim benim. Biz onu yakalarız abim benim.
Onu da yakalarız.
Ha abim benim. Şimdi sana bu kuşu abim benim. Bir de ha abim Mosel erkek abi.
Ha, o şamı erkek. Mostelisi. Mosteli biz basmalı bir bıyıklı bir kuştur.
Abim benim. Sadece baş kanadı kalmış. Bak bu bir değildir abi ya.
Evet.
3, 4 belki de 5 sefer kanadı alınmış bir kuştur.
Evet.
Ben bu kuşu gerçekten damızlığa ayırıyorum kuşlardan bir tanesini. Ha satıyorum, ben de ticaretçi bir adamım ama iyi kuşun hakkını veriyorum.
Evet.
Bu kuş kalitedir abim benim.
Aynen.
Bu da dişisidir abim benim. İkisi yan yana muazzam gider abim benim. İkisi de söküp uçmuş. Bu kuş şu anda hazır, 10 gün hamlığını alsın.
Evet. 10 gün bir hamlıklı alacaklar.
10 gün 15 gün hamlığını alsın.
Takla nasıldır?
Abim benim sana söyledim az önce, hani ne olursa olsun senin namın için biz yalan konuşamayız.
Evet. Evet.
Bu kuş ağırdır.
Eyvallah.
Sadece ağır çıkıyor seferlerde.
Çok seri değil.
Ama atışı muazzam.
Atışı muazzamdır.
Ağırlık biraz ağır çıkıyor abim benim.
Evet. Kaç takla yapabiliyor?
Ha, 5, 6, 5, 6, 4, 5, 6.
5-6 takla.
Ha, seferleri de iyidir.
15 metre yapabiliyor.
Ha abi 15 metre nedir bu kuşa?
15 metre nedir?
Geçiyor, geçiyor.
Evet, 15 metreyi geçiyor maşallah.
Ha, ama bu dişisi önünde güzel gidiyor. Bu kuştan da gayet güzel yavrular uçmuş.
Evet.
Bu kuş da söküktür.
Evet.
İdeal kuştur. Bu kuşun annesini ben hatırlıyorum.
Evet.
Annesi de muazzam bir kuştu. Mavi biber cımbızı.
Annesi mavi verdi cımbızlı değil mi?
Ha, mavi biber cımbızı.
Evet.
Evet. İkisi de yan yana güzel yavru verir. Yani damızlığa ayrılacak kuşlardır abi.
Eyvallah. Damızlığa ayrılacak kuşlardır. Yok, güzel bir kuştur, güzel bir takımdır.
Abi hayrını gör abim benim.
Eyvallah.
Bunları da şey yaptım.
Eyvallah.
Bir de abim benim biz bu erkeği, bu bizim dediğimiz yaşlı erkeğimiz.
He.
Bak abi.
He.
Bunu yani nadide bulunan kuşlardır ha. Bak şimdi biz son 10 senedir kuşlarımız bozulmuş abim, eskisi gibi değildir.
Ne?
Ha bu kuş 12 yaşındadır.
Doğrudur.
2 sene kardaydı abim benim. Bu kuş kalitedir.
Evet, güzel bir kuştur o da.
Ha. Önünde de biz bu kuşu tavsiye ederim. Bu kuş.
Evet.
Abim.
Bunlar zaten iki bacıydılar.
Ha iki bacıdır abim benim.
Evet.
Bu kuş da ha.
Birini o mavinin yanına bıraktık.
Ha.
Evet.
Bu kuş da uçuyor. Şu anda tam hazır değildir. Tam hazır değildir. Ama bu kuş mavinin öz kardeşidir.
Mavinin öz kardeşidir.
Ha, öz kardeşi ondan büyük ama ha.
Ondan büyüktür.
Ha, ondan büyük. Bak bunun iki kanadı kalmış abim benim.
Evet.
12 4, bunun iki kanadı.
Bunun iki kalmış.
Evet.
Aynen.
Evet abim benim, bu kanatlarına bak. Ne kadar muazzam kanatları var kuşun.
Evet. Yok maşallah.
Ha.
Düzgün kanatları.
Seridir abim benim. Bu kuşlar çok seridir. Bu kuşun önünde de gider.
Eyvallah Mehmet.
Bu kuş da zaten 12 yaşındadır. Dölü mölü her şeyi sağlam ha.
Evet, bunu bir götürme istersen elə kalsın dediği elə bir erkekti.
Ha. Dölü mölü.
Dedim de bir gelmişken onu da götür abi.
Abi. Vallahi ben bunu sen dedim ver bana dedim al götür abim benim.
Evet. Eyvallah.
Şu olmaz abim benim.
Maşallah.
Al abim benim. Bu da onun dişisidir.
Bu da onun dişisidir.
Ha. Bir de abim benim son kalan kuşum tek budur abim benim.
Evet.
Emin abi kuş hazırdır. Tamam abim benim.
Evet.
Demiyorum götürsün 10 gün 1 gün hamlığını alsın. Yeni yeni dalıyor abim benim.
Evet.
Uçuran adam sana dua edecek.
Uçuran adam daha iyi.
Sana dua edecek abi.
Güzel genç bir püsküren dişi.
Abi vücuduna bak, tenine bak, kalitesine bak anlarsın abim benim.
Ha, yok. Evet.
Bak görüyorsun yeni yeni geliyor.
Daha yavru kanattır bu.
Ha, yavru kanattır abim benim.
Yeni yeni başlayan bir kuştur.
Ekeliye gelmiş abim benim.
Yakalayan. Evet.
Ama kuş sefere gelir, muazzam da yapar. Sadece bunu biraz ilerlesin mesela birkaç gün daha uçursun. Böyle üstüne dursun.
Birkaç gün daha uçsun. Evet.
Kuş saatini otursun, muhteşem seferler yapar.
İndirdikçe daha güzel olur.
Çok güzel oluyor. Uzun kaçmasa sana geri göndersinler.
Evet.
Uzun kaçmasın.
Eyvallah.
Tamam abi.
Eyvallah kardeş.
Oyunda beyazın önüne vuracağız.
Emeğine sağlık olsun. Bunu da o beyazın yanına bırakacağız.
Tamam.
Masa senin kuşların elə belli olsun diye.
Tamam abim benim.
2, 4, 6, 8, 10, 12, iki tane de orada kaçtı değil mi?
Ha.
Evet.
14 tanedir. Emeğine yüreğine sağlık olsun Mehmet.
Senin de emeğine yüreğine sağlık. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden kim alırsa iyi kuş almış, bereket.
Eyvallah abi. Sağ ol.
Ama benim sana o gösterdiğim kuşların, sana söylediğim kuşların üstünde dur abim benim. İnan ki sana sattığın insanlar sana dua eder. Gerçekten iyi kuş vermişsin onlara.
Eyvallah kardeşim.
Şimdiden.
Allah baştan etsin.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ki
Eyvallah.